Buraya gel. Gel buraya. Nereye gidiyorsun Mako? Çay getireyim mi? Çık yerine. Çık yerine. Ne istiyorsun oğlum? Macron. Tipsiz. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bitir onu, bitir. Macron. Ne oldu? Hani kedi? Kedi nerede oğlum? Kedi nerede bu? Nerede oğlum kedi? Kedi nerede? Yakala. Yürü kediyi yakala. Kedi nerede oğlum? Oğlum kediler gelse seni dövecekler. Dümenci Macron. Hadi geç. Hadi geç yerine.